Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlerle uzun süredir hiçbir işlem görmemiş, hatta yaklaşık bir yıldan fazladır kuaför görmemiş saçlarımı Nevablond'un doğal renk açıcısıyla açacağız. Saçımda herhangi bir işlem yok, boya yok. Kendim kesiyorum yaklaşık bir buçuk yıldır, daha fazladır hatta. O da saç kesme videom var zaten, yukarı bir yere etiketlerim, oradan bakabilirsiniz. Saçlarım bayağı koyu, siyah denemez ama yani siyaha yakın, <laughs> bayağı kopkoyu bir kahverengi aslında. Ee, ürünün üzerinde de yapmamamız gereken tek şey çok koyu renk saçlarda kullanmak olarak yazıyor. Doğal koyu kahverengi ve koyu saç renklerinde uygulanmamalıdır diyor. Ama bu bana engel değil, ben yine de deneyeceğim. Dün gece saçlarımı yıkadım ve topladım, yattım. Uyanınca böyle kocaman kabardı. Nasıl olsa yeniden ıslatacağız diye herhangi bir şey yapmadım ben saçlarıma. Ayrıca ürünün içinde hidrojen peroksit olduğu için evde başına ne gelse en umursamayacağım tişörtümü giydim. Yaklaşık bin dokuz yüzlü yıllardan beri ütü görmemiş. Bunu mazur görmenizi rica ediyorum. Ürünü ben Trendyol'dan sipariş verdim. Aşağı linkini bırakırım. Oldukça uygun fiyatlı. Dediğim gibi saçlarımda herhangi bir işlem yok. Sadece geçtiğimiz hafta dört beş günlük bir güneş macerası oldu. dört gün falan bir güneş gördü. Çok ufak bir tık böyle rengi kırıldı. O da şöyle yakından baktığımda ben anlarım. Başka <laughs> kimse de anlayamaz diye düşünüyorum. O beni heveslendirdi. Dedim ki neden olmasın? Yani ben de saçımı açacağım. Nasıl olsa kuaföre gitmiyorum. Saçımı boyatmıyorum. Yıllardır saçımı boyatmıyorum. Kaç yıl oldu ya? yedi yıldan fazla olduğundan eminim. Saçımı boyatmıyorum. Ee, şey beyazlayana kadar da böyle şu an çok boyatmayı düşünmüyorum. Arada bir heves geliyor böyle. Instagram'dan da paylaşıyorum. Acaba işte böyle kırdırsam mı, ombre yaptırsam mı, uçlarını açtırsam mı falan. Bu o hevesimi doyuracak diye düşünüyorum. Umarım yani. Ee, şimdi ürünün şurasında küçücük bir içindekiler kısmı var. Ee, su, alkol, hidrojen peroksit, işte bilmediğim birkaç bir şey bir şey. Ondan sonra limon özü var. Ve şey, papatya özü var, parfüm var ve sitrik asit var içinde. O arada bilmediğim şeyler koruyucular, kimyasallar falan. Zaten hidrojen peroksit saç açıyor. Ee, işte ürün nasıl kullanmamız gerektiğini anlatmış. Saçınız yıkanmış, havluyla kurutulmuş olmalı. Eşit bir şekilde dağıtmak için tarıyoruz aralarını. Ee, güneşte veya kurutma makinesiyle kurutun. Saç düzleştirici kullanacaksanız iyice kuruduğundan emin olun demiş. Yeniden uygulamak isterseniz üç dört gün ara verin demiş. Karşılaştırma açısından saçımın önceki halini e, fotoğraflarla ya da videolarla şuraya koyuyorum. Kendim kestiğimde seçti, çektiğim videolar vardı. Tam saçımın rengini oradan anlayabilirsiniz. Burada da aslında kendi rengi çok belli oluyor.
Ee, bu öncesi olsun. Şimdi ürünü uygulamaya geçelim. Öncelikle gideyim saçımı ıslatıp geleyim. Bir tane de tarak alayım hemen. Saçımı ve üstümü ıslatıp geldim, evet. Şimdi havluyla fazla suyunu aldım. Şöyle bir tarayalım. Bu arada bu tarağı ne kadar çok sevdiğimi defalarca ve defalarca anlattım. Gerçekten benim o dolanık saçlarımı bile kırmadan yavaş yavaş çok güzel açıyor. Bu tarağa bir bakın. Ee, Nascita'dan Wet and Dry. Aşağı yine linkini koyarım. Ay bayağı heyecanlıyım. Allah'ım sen benim yüzümü kara çıkartma ya Rabbim. Hadi başlayalım o zaman. Önce e, bir tarafını yapayım. Şöyle bir tarafını bir tarafını şuradan toplayayım. Karışmasın. Diğer tarafını da şöyle katlara ayırıyorum. Eşit olması için, her yere dağılması için böyle yapmak daha mantıklıymış. Hı, çok güzel olmadı mı? Harika bir saç modeli. Hala oyalıyorum kendimi ki cesaret edebileyim diye. Eldiven kullanın yazıyor. Eldiven takmadım. Neyse, inşallah bir şey olmaz. Çalkalayın demiyor ama alışkanlık. Ve evet, gelmeye başladı. Böyle çok aşırı rahatsız edici bir kokusu yok. Parfümlü bir kokusu var. Zaten içinde parfüm varmış. Ben pek bir az sıktım yalnız ya yani. Diplere çok sıkmayı düşünmüyorum açıkçası. Yani elimden geldiği kadar. Bir tarafı tamam. Gayet hızlı uygulanıyor. Çok hafif burnumu ve genzimi yaktı. Ben bayağı alerjik bir bünyeyim. Ondan olabilir tabii. Şey, e, eğer alerjiniz çok yüksekse bunu açık havada yapmanız daha mantıklı olacaktır. Şimdi ürünü tüm saçıma uyguladım. Bunu güneşte ya da saç kurutma makinesiyle kurutabileceğimizi söylüyor. Güneşte sanki daha güzel açılıyormuş gibi geliyor ama şu an güneşlenebileceğim bir ortam yok. Ee, o yüzden saç kurutma makinesiyle hemen kurutuyorum. Benim gözlerim mi yanılıyor yoksa hani placebo etkisi mi bilmiyorum ama sanki rengi böyle biraz kırıldı, açıldı. Koyu renk saçlarda da etkili olmaz yazıyordu ama Bana mı öyle geliyor? Bilemedim. Şimdi diğer tarafını da kurutup bakalım. Bu arada saçlarımı bu kadar kırılmadan nasıl uzatıp gürleştirdiğimi merak ediyorsanız yukarıya saç bakımımı yaptığım videoyu koyuyorum. Gerçekten inanılmaz uzatıyor ve gürleştiriyor, saçı güzelleştiriyor. Benim bile saçım bu hale geldiyse siz uygularsanız neler olur kim bilir. Benim şu aralarım hep boştu çünkü. Bildiğin aralarında böyle açıklıklar olmaya başladı. Ve şey sanki parlıyor. Yani şu an bana öyle geliyor. Ay çok hoşuma gitti. <laughs> Saçlarım o kadar o kadar uzamış ki yarısı resmen kameraya sığmamış gibi duruyor. Şöyle göstereyim. Renginde açılma şu an biraz daha belli olmaya başladı. Özellikle böyle bir on on beş dakika daha geçti. Şu uç kısımlarındaki açılmalar çok ciddi. Yani böyle bir dört beş defa falan daha uygulansa herhalde baya baya açılacak. Sizce değişim belli mi? Bu arada eldiven kullanmamak tamamen bir hataymış. Yıkadıktan sonra ellerimin halini şimdi size yakından göstereceğim. Ben bu ürünü kullanmaya devam edeceğim. E, kullandıkça da Instagram'dan size e, güncellerim ne renk oldu, nasıl oldu. E, Instagram adım buradakiyle aynı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra denememi istediğiniz böyle enteresan ürünler ya da merak ettiğiniz ürünler varsa aşağıya onları da yorum olarak bırakabilirsiniz. Ben ürünü satın aldığım linki aşağıya bırakıyorum. Siz de oradan bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.